Çocuktuk bir zamanlar. Böylesi daha iyiydi sanırım. Zillerine basıp kaçtığımız apartmanlar şimdilerde bize çok yabancı. Tanıdık simalar birer birer çekiliyor sahneden. Oyunlarımız eskidi. Aslında böyle değil. Eskiyen bizleriz. Ruhlarımız. Çocuktuk bir zamanlar. Ne ara büyüklüğün yamacına tırmanır olduk. Kapımızın önünde oynadığımız oyunlar, tenhalarda yeni sahiplerini bekliyor. Bilyelerimiz duvar dibine sinmiş, sıra kimde belli değil. Çocuktuk bir zamanlar. Ne ara büyüdük? Büyüdük de ne oldu sanki? İçimizdeki çocukluğumuz hala körebe. Oyuncaklarımız vardı elden ele dolaşan. Plastikten, tahtadan. El emeği, göz nurundan.